Aslında vücudumuzdaki her organımız e, bizim kişiliğimizle ilgili bir şey anlatıyor.
Evet. Bizim mahiyeti, ha kişiliğimizden de ziyade bak. Kişiliğimiz dediğimiz zaman irade giriyor içine. Kişiliğimizden ziyade mahiyetimizi belirliyor.
Evet. Şimdi
Kulak mı?
kulaklara geçeceğim hocam.
Kulak çok mühim. Kulak yani şeyin en mühimi kulaktır.
Şunu alacağım.
Yani vücuttaki en mühimi kulaktır.
Buyurunuz. Ha, ellerimiz de var bu arada sevgili seyircilerimiz.
Tabii. Bakarız ellerde, ellerde yaparız, bir şeyler yaparız. Senin için.
Yaparız hocam.
He.
Ne zaman?
Sen her şeyini istersen.
Şimdi yapalım.
He.
Çünkü hocam her yerde yapmıyor. Çok teşekkür ederim.
Yapma.
Vallahi çok sağ olun.
Hayır şimdi bak istismar edilmediğim yerde yaparım.
Allah razı olsun.
Ben ben bununla bilinmek istemiyorum. Ben, ben bunu bir falcılık gibi ya işlemiyorum. İşte gördün nasıl işliyorum.
Evet.
Ben bunu insanın tanınması için işliyorum.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Artı Allah insanı öyle mükemmel yaratmıştır ki asla karşıdakini e, şey yapan, şaşırtacak e, şeye sahip değildir. Yani insan dikkatle baktığı zaman Peygamberimiz diyor ki güzel yüzden güzel şeyi isteyin. İşte bunu anlatıyorum ben insanlara. Diyorum ki Cenab-ı Hak her insanın yüzüne, her insanın eline, diline kendi kudretini ve ne olduğunu, nelerde hassas, nelerde e, inciltileceğini veya gelişmek olacağını yazmış.
Hı hı.
Ama bunun kutusu elin içidir. Yani yüzde üç aşağı beş yukarı bir insanın istidatları vardır. Ama bunun kutusu burasıdır. Bak ver elini. Tuttum. Nereye kapattım?
Avuç içi mi?
Bak avuç içimizi kapattık. Dışarıda kalan bu.
Evet.
Bu bizim kişiliğimizdir. Net. Kaç?
Baş parmak.
Evet. Kaç beygir gücündesin? Ne kadar iyi bir yöneticisin? Ne kadar itaat edersin? Ne kadar itaat etmezsin? Çok net. Tuttun mu? Ha, bu kızcağız itaat etmez. Aman erkek bunu alacaksan dikkat et. Yani bunun kendine göre bir dik duruşu vardır. Ona göre muamele et. Ama par bu parmak arkaya doğru yatıyor. İtaat. Oo, bu itaat. Bin sırtına git. Bu kadar net ölçüler veriyor. Ben de insanlar birbirini kandırmasınlar diye, insanlar birbirlerini aldatmasınlar diye bunu anlatıyorum. Çünkü Allah hiçbir insanı diğerini aldatacak şekilde yaratmamıştır. Gözünün içi yalan söylemez. Kalbin içindekini illa yansıtır. Kaşların sana bir itibar şeyini veriyor. Yani skalasını veriyor. Ağzın, dudağın, burnun bunlar her birisi senin mahiyetinden haber veriyor. Dar burunlu bir insanı görüyorum bazen. Kardeş gidiyorum diyorum e, nefes egzersizleri yap. Niye diyor? Nereden bildin? Zaten göğsüm dar diyor. <laughs> Ya kardeşim Allah işaretini vermiş. Burun delikleri dar ve burası tıkışık. Bu diyor ki yeterince oksijen almadığı için vücut kendisini kasıyor. Bunun gibi.
Burunlara da bakalım biraz sonra. Burunlar burada yok arkadaşlar. Burunları da getirin lütfen.
<coughs> Neyse. Şimdi bu el madem ki ha ben senin elinden üzerinden şimdi şöyle bir dik tutayım şunu şöyle bir ya, yat, yatık şöyle dursun yani.
El. Pardon hocam, tamam.
Ha, tamam böyle dursun.
Şimdi herkes lütfen kendi el içindeki çizgiye bakarak e, siz de kendinizle ilgili bir yol haritası çizebilirsiniz.
Evet. Şimdi hayatı
Buyurun hocam.
hayatın esası budur. Anahtarı da budur. Şimdi şunu bir tut. İyice tut. E, hani iyi sıkı tut. Şimdi serçe parmağını aç. Serçe parmağını aç. Bak gelir.
Evet.
Serçe parmağını iyi tuttuğun zaman asla bırakmazsın.
Serçe parmağı.
Hakikaten ya, serçe parmağım bunu yapıyor.
Evet. Şimdi serçe parmağı bırak şimdi, güçlen, gücün düşer yani.
Evet, düşüyor bak ama bir tuttuğum zaman
Anlatabildim mi? Evet. Hayır, iyi tutarsın. Kabul, amenna, güçlüsündür. Ama serçe parmağı gittiği zaman anahtar açılır. Tamam mı?
doğru, doğru.
Ve işte mesela bu diyoruz anahtardır esas anlamak noktasından. Bu da e, şey, bu çizimdir. Çizim olduğunu nereden biliyorum? Bu parmağın, şu serçe parmağının ucu, burayı şu e, şey parmağının, e, yüzük parmağının birinci boğumu diyelim buna. Bunu, şu çizgisini bu kadar aşamaz. Aşsa bu adam dünya çapında bir adamdır. Neymiş? Böyle tuttuğun zaman eğer bunun ucu şurayı geçiyorsa bu insan bu insan hangi alana yönlendirilirse ortalamanın üstünde bir performans gösterir demektir.
Evet.
Serçe parmağı bu kadar mühimdir. Ne kadar burayı geçiyorsa o kadar önemlidir. O yüzden mesela ben öğretmenlere bilhassa ve annelere diyorum ki doğar doğmaz çocuğa bakacağınız iki şey var. Bu çok mühim. Bir, çocuk böyle mi doğdu? Tamam. Bak parmağım içeride. Böyle mi doğdu?
Tamam.
Böyle mi doğdu? Doğar doğmaz.
Hmm.
Çocuğun baş parmağı diğer dört parmağın üstünde midir, içinde midir? Yüzde sekseni içindedir. Çünkü insanların yüzde sekseni burada itaat etmeye, birilerinin çizdiği programı yaşamaya, ömrünü geçirmeye geldiler. Yüzde yirmisinin böyledir. Yüzde yirmi de değildir. Bu yüzde yirmi bu üstteyse ben yöneteceğim diyor. Ben yönetilmek üzere gönderildim. Öbürü diyor ki sen yönetilmek üzere geldin. Çocuğunu gördün. Parmaklar içinde vezir azam olmayacak. Ona göre yetiştir. Çocuk parmağı üstündeyse o zaman git birisine sor. Bunun, bu enerji hangi enerji, ne, hangi yöne vereyim? Siyasete mi vereyim? Politikaya mı vereyim? Bilime mi vereyim? Şuna mı vereyim? Ustalığa mı vereyim? Şuna mı vereyim? Bu çocuk üstte. Bu çocuk ustaysa, yani işçiyse ustabaşıdır. Bu çocuk e, bilim adamıysa üretecektir. Bu adam siyasetçiyse şunu yapacaktır. Bu bir iradeyle gelmiştir. Cenab-ı Hak sana emaneti gönderirken esas şeyini de veriyor. E, hangi mahiyetle gönderildiğini.
Aslında doğum anı, doğuş şekli.
Doğum, doğum günü de çok mühimdir zaten de. Mesela bu şey üzerinde ben buralara pek girmiyorum. Ee, eskiden belki bir şeyler anlattım. Şimdi doğum günün zaten senin karakterinin ne olduğunu net ortaya koyuyor. Hangi amaçla gelmişsin? Ya on bir isen git, git politika yap. Başka yer seni doyurmaz. Eğer altı isen sen bir üreticisin, sen bir markasın. Bir şey icat etmelisin. Sen bir dörtsen, sen bir analiz, analitiksin, analistsin, sen bir mühendissin. Beyin öyle çalışıyor. Sen bir beşsen insanlık için, insanlığın özgürlüğü için, çaresizlere çare olman için gönderilmişsin. Yani her birisi öyle. Altı, yedi, sen bir vicdansın. Sen bir duyargasın. Allah seni kendisini duysun, vicdanları uyandırasın diye seni gönderdi. Yedi. Sekiz. Sekizinci, yani toplam sekiz çıkıyorsa, doğum günlerinin tam toplamında sekize, sekize çıkıyorsa, ha diyor ki bu para kazansın diye.
Ha, toplamına mı bakacağız hocam?
Tabii.
Yani mesela diyelim ki diyelim ki on üç.
Ne zaman doğmuşsun? Sen seni söyle. Ne on üç?
on üç.
on üç işte. Yani hayır, toplamı dört.
Toplam on üç mü ediyor?
on üçünde doğdum.
Hayır işte. bir, üç, dört. Devam et.
Tamam.
Aynı söyle.
E burada hesaplamayalım hocam.
Ha tamam.
<laughs> Burada hesaplamayalım.
Bravo. Bravo.
E sizden öğrendim bunu.
Bravo ya. Tamam. Ha, tamam.
Bakın hocam bana bir şey öğretti.
Evet.
Doğum gününü, doğum tarihini, anne adını, baba adını kimseye vermeyeceksin dedi.
Evet.
Ben bunu sizden öğrendim.
Çok iyi.
<laughs> Mehmet Ali Bulut öğrencisiyiz yani.
Şimdi bakın. <laughs> Allah olsun.
Sizin dediklerinizi tutuyorum.
Helal olsun sana. Dememek lazım. Ha, şimdi normalde e, rakam doğduğun gün karakterin ne olduğunun icadıdır. on iki gündür. on iki günde bir.
Bir kalem getirseniz arkadaşlar hemen bize.
Tamam. Şimdi amenna.
Seyircilerimizin de hesaplaması için
Şimdi ben bunun için anlattım. Benim baş parmak esastır. Şu da kilididir. Baş parmağın şu birinci boğumu, şu boğumu insanın varlığının tezahürüdür. Hayatta ne yapacak? Burası güçlü ise bu insan güçlüdür. Ne olursa olsun bir köyde bile kalsa yine köyün e, şey ön, öncülerinden, önderlerinden birisi olur. Burası, burası uzun ise ya C E O'dur ya devlet adamıdır ama daha çok da C E O. Çünkü C E O dediğimiz doğal bir lider. İnsanları organize edecek, insanları sevk edecek müthiş bir yönetici, yönetici.
yönetici olarak doğuyor yani.
Bu uzunsa. Burası güçlü ise mesela bu çok zayıf bir şey, bir e, adam.
El.
Çünkü şuradan itibaren mesela şuradan itibaren asıl kemik başlıyor. Buranın çok güçlü olması lazım. Bu motor gücü düşük. Yani şey ne diyeyim o? Küçük arabalardan. <laughs> Çekim, çekim gücü yok.
Hmm.
Motoru yüksek değil. Ama bir insan kaç gross tonluktur? Kaç çapı nedir? Ne kadar tahammül edebilir? Onu buradan okur. Şuradan. Şu ayağı kısmından yani şu, şu bölgeden. Şu bölgeden. Burası ne kadar şişkin ise, ne kadar şişkinse o kadar muhteşem bir hırsı, muhteşem bir ihtirası var demektir. Ancak bunu iyi değildir. Çünkü her şeyin fazlası insanı şeye götürür, zarara götürür.
Zarar. Doğru.
Dolayısıyla da burası çok şişkin ise ihtirasını tembelce yollardan e, şey yapmaya başlar. Yani mesela e, ben bir dilencinin elini görmüştüm. Emin ediyorum benim e, kader çizgimden daha kuvvetli, belki on kere daha kuvvetliydi. Ne yapmış? Bir uyanık, hiç şeye zahmeti yok. Dilenciliği yol seçmiş. Yani mal, e, bir şey çalışmıyor ama insanlardan parayı devşiriyor. Hmm. Yani kendine göre bir yol bulmuş. O, o çizgi bulmuş.
Ama bulduğu yol doğru bir yol değil.
Ama bu yol doğru bir yol değildir. Hmm. O yüzden e, muhkem yaşamak lazım. Şimdi burası işte şurası insanın kişiliğini, motor gücünü, kabiliyetini verir. Burası şu ikisi arası uzunsa bu bir C E O'dur, idarecidir. Burası mükemmel uzunlukta ve iyi dilgin ise bu iyi bir insandır. Her alanda mükemmeli verir. Burası çok şişkinse, çok muteriz. Hiç yoksa libidosu yoktur. Çaresizdir. Düşmüş bir tane bak bomboş. Aa, biraz boşluk var.
<laughs> Evet. Buraya geldiğimiz zaman bu insanın işaret parmağıdır. İşaret parmağı, işaret parmağı.
Evet.
Değil mi? Bu senin hayata nereye nasıl yöneleceğinin en güzel şeklidir. Bu bundan uzun ise işaret parmağı
İşaret parmağından meslek belli olur mu o, o zaman, o zaman hocam?
işaret parmağı yönetim şeyidir. Sen, hayır, yönetim kabiliyetidir.
Yönetim şekli. Hayır, kabiliyeti.
Çünkü sen bu, bu oraya gitsin, şuraya gitsin. Bana bu şey, işareti şey olan işaret parmağı olarak kullanıyorsun. Bununla e, hayatta ne istediğini, neyi murad ettiğini, hangi yönü gösterdiğini gösterirsin. Böyle yaparsın, işte şöyle yaparsın, elini sallarsın, bunu sallarsın. Yani böyle yapmazsın. Yani böyle dediğin zaman yavaşla demektir. Ama şöyle dediğin zaman sana göstereceğim demek. Bu bir e, şeydir yani işaret parmağı. Bizim neye yöneldiğimizi, neyi yapabileceğimizi bir yönetim çizgisi şeydir bu. Yönetim. Bu ucu uzundur, burası kısadır, burası eldir. Bir, şöyle diyelim, bu bir işaret parmağı ve adaleti, yönetmeyi, yönetme kabiliyetini gösterir. Bu parayı temsil eder. Bu şöhreti, sanatı, zanaatı temsil eder. Bu ticareti, hitabeti temsil eder. Her birisinin burada bir takım örnekleri var. Şurası yeteneğin ne kadar olduğunu, yeteneği gösterir. Uzunluğu, kısalığı. Burası yeteneğin miktarını gösterir, şiddetini gösterir. Şurası o yeteneği paraya dönüştürüp dönüştürmediğini gösterir. Eğer şuralarda etlilik varsa, etlilik yani şöyle baktığın zaman mesela benim şurada var. Aslında ben iyi bir yönetici değilim. Ama yirmi yedi sene gazetecilik yaptım. yirmi ikisini de yönettim. Yani masa başındaydım.
Nasıl oluyor peki?
İşte yok yani normal buradan nasibini alıyorsun bak. Bu işaret parmağı. Eğer bütünlerinde olsaydı diğer alanlarda da alırdım. Yani mesela işaret parmağı güçlü olan bir insan burası da güçlüyse bu şu veya bu şekilde. Ya muhtar olur, ya müdür olur, ya nahiye kasaba şey olur, müdürü olur, anlatabildim mi?
Bir yerde bir yöneten olur yani.
Bir yerde bir yönetici, yöneten olur. İşte bu yönetim parmağıdır. Şu arası uzun ise kabiliyeti çok yüksek demektir.
Hı hı.
Şimdi bir adam var, burası çok uzun, burası hatta da etli ama köyde kalmış, çok okumamış. Bunun en fazla olacağı muhtardır. Anlatabildim mi? Mesele böyle bakmak lazım. Bu ise maddi yapıyı temsil eder. Şu orta. Yani ne kadar varlık elde edecek onu verir. Fakat böyle güçlü bir olmasına rağmen bu alttaki tepe şişkin değilse veya burada bir vadi varsa paraya olan soğukluğundan dolayı bir şey kazanamayacak demektir. Yani sana diyor ki mesela bu zengin olabilir ama sen zengin para kazanmaktan nefret ediyorsun. Zengin nereden zengin olacaksın? Bu çok hmm. mühimdir. İnsanlara anlatmak istediğim asıl mesele bu. Yani sen çok e, akıllısın ama aklını kullanacağın bir gayret göstermiyorsun. Sen bir icatçısın ama sen icat etmek zahmetine katlanmıyorsun. Sen parayı seviyorsun ama paradan nefret ediyorsun. Gidip pazarda bir su satmayı bile beceremiyorsun. Pazarda bir su satmayı beceremezsen tüccar olamazsın. Esas olan odur. Dolayısıyla heh, kaderinden şikayet eder.
Sonra kaderinden şikayet edersin.
Zaten o şey toplum onlarla dolu. Buna inan. Toplum onlarla dolu. Yani bakıyorum eline, ya muhteşem olması lazım. Ya kardeş sen zengin olmalısın diyorum.
Vallahi şöyle yapmadı da böyle yapmadı, öyle yapmadı diyor. Şu eli şöyle bir şu kombinasyonu bir inceleyeyim. Şimdi şurada
Avuç içi çok önemli değil mi hocam?
çok. Bu insanın zaten hayat vadisidir yani. Buradaki her bir şey, her bir çizginin altından bir ırmak akıyor.
Çizgi.
Yeraltı ırmağı. Öyle bakmak lazım. Gerçekten orada ırmak akıyor.
Ve herkesin elin içindeki çizgi ayrı.
Kan. Geç onu. Sadece şu şurada üç buçuk santim veya iki, iki, iki santimetre karelik bir tuval. Allah burada üç şekil kullanmış. Oval, prizma ve şey, e, üçgen. Bu üç e, şekli kullanmış. sekiz buçuk milyar insan, daha değil sekiz milyar insanda iki benzerlik yoktur. Bela kadirine en nusavviye benana. Ben sizin parmak değil sizi diriltmek tekrar parmak uçlarınızdaki çizgiyi de aynı ile iade edeceğim diyor Allah. Ne dehşet azamet. Ve biz nasıl bir varlığa, kudrete muhatap olduğunu da bilmiyoruz. Şimdi e, mesela bu diyelim ki şurada ikili başlamış bak. Bu çok mühim. Bilhassa anne babalara söylüyorum. Burada da bir kesiklik varsa, hayat kesikliği varsa bu çocuk problemlidir. Travması var demektir. Sana veriyor. Bazen iki, bazen üç oluyor. Bazen bir oluyor, burada kopuk oluyor. Kopukluk değil. Bak tam başlangıç noktası. Buradan başlıyor çünkü hayat çizgisi şu. Yani şu çizgi aslında şöyle gelecek ve böyle inecek. Bunun üstünde bir kırıklık varsa ve başlangıçta birden fazla çizgi varsa daha tespit etmeden de onu psikoloğa götürün. Veya psikiyatrik problemleri olduğunu bilin. Yani onlar açığa çıkacak. Bunu bıraktığın zaman on yedi on sekiz yaşlarından itibaren bu çocuk psikolojik sıkıntılar yaşamaya başlayacak. Ama baştan bunu bilseniz, mesela buna ne yapacaksınız? Hemen ortalığa atılmasına mani olmak lazım. Çünkü burada akıl çizgisiyle hayat çizgisi ayrı başlıyor. Ama sizde bir bitişik başlıyor. Bende de bitişik başlıyor.
Şu galiba değil mi hocam?
Evet bak başı bitişik bak. Başı zoomlayın. Bak şurada bitişik.
Bir dakika hocam, daha görmediler.
Tamam.
Ekrana getiriyoruz şimdi daha.
Heh, bak şu bak şu çizgiyle bu çizgi. Şu çizgiyle bu çizgi.
Ne demek, akıl çizgisi mi oluyor?
He, bu bitişik. Akıl çizgisiyle hayat çizgisi bitişik başlıyorsa bu e, ihtiyatlı bir çocuktur. Yani on kere düşünür, e, on kere düşünür, bir kere yapar.
Ayakları yere basan, sağlam.
Ancak bunun ilerisi fazlası da bu sefer pasiflik getirir. Şöyle olacak, bu böyle olacak, bu böyle olacak der ve yapmaz. Bu ise atlar, bak yok arası bitişik değil ya. Atlar köprüden, ulan ben işte düşünmedim lan bu bu kadar ulan, ulan mahvolduk lan galiba <laughs> galiba yere çakılacağım der. Yani atladıktan sonra düşünür. Şimdi bu insanı ihtiyada alıştırmak lazım. Hı hı. Senin gibi benim gibi birisini de cesarete alıştırmak lazım.
Cesareti, evet.
Bu böyle bir ilimdir. Ama ne diyor? Ay ben düşecek, ben düşeceğim. Evet bak düşme ihtimalim var diyor sana Allah. Diyor ki senin verilerin annenden, babandan, dedenden tevarüs ettiklerin mutlu yaşaman, problemsiz yaşaman için elverişli değil. Çünkü günah işlemişler, ah almışlar, öfke yapmışlar, şunu yapmışlar, bunu yapmışlar. Ondan elde ettiğin malzemeden sen çıkıyorsun ey kulum. Bu kadar çıkıyor. Fakat şöyle bir arızan var.
Bunun için tedbir al diyor.
Ne kadar güzel.
Evet.
Aslında her şey hani bir yol haritası verilmiş zaten bize.
Aslında bu. Evet vallahi öyledir. Ben zaten bunu yol haritası diyorum.
Doğuştan verilmiş.
Bakın mesela diyorum ki ben Çince diyelim ki Çince rakamlar dair olsun. Yolda gidiyoruz. Arabada şey yanıyor. Benzin bitti bitecek. Yani son noktasına gelmişiz. Ben rahatım. Çünkü yolda ben bir işaret gördüm. Diyor ki beş kilometre sonra bir istasyon var.
Benzinci var.
Benzinci de var, yemekçi de var, bu da var. Ben türkü söylüyorum, şarkıyla gidiyorum. Arabayı kullanan perişan vaziyette. Ya yolda kalırsak? Ben merak etme, kalmayacaksın. Kahin mi oldum? Hayır. Ben bu işareti biliyorum.
İşareti biliyorsunuz.
Evet.
Peki.